Elit U16 Gelişim Ligi Galatasaray Sivasspor mücadelesi. Şampiyon olan taraf Galatasaray oldu. Kupa törenine de gideceğiz birazdan ama bir konuklarıma hoş geldiniz demek istiyorum öncelikle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş geldin Serhan.
Hoş bulduk Serkan. Sen de hoş geldin.
<laughs>
Biz uzun zamandan beri
Meslek hayatımızın ilk günlerinde. Sen ne zaman başlamıştın?
96, 95.
Yani ilk gününde onunlaydım. Yani başladığında ben de öyle ondan çok eski değilim ama onun ilk gününde Florya'dadır muhtemelen
Aa, mesai arkadaşlığınız var.
Evet evet.
karşılaşmamız. Zaten hani Galatasaraylılar için enteresan bir program olabilir bugünkü. Emre Tilev'in de ilk gününde servise ilk girdiği anı hatırlıyorum. Ben de ondan 3-5 ay önce başlamıştım. Yani hani biz eskiyiz o yeni gibi olmasın. Yani birlikte büyüdük işte ya. Çoluğa çocuğa karıştık, değil mi?
Birlikte büyüdük ya. Ben daha karışamadım inşallah. Buradan hanıma sesleniyorum. <laughs>
Emre çok özel bir çocuktur. Yani bu işi bir yaşam biçimi olarak yaşayanlardandır. Hani bizim zaman zaman dikkatimiz dağılır, yönetsel tarafa çok kayarız, işte idari tarafa kayarız.
Evet.
Ama Emre hep böyle gerçek bir maç spikeri gibi. Yani bunu bir yaşam tarzı olarak benimsemiş bir kardeşimizdir.
Çok değerlidir. Çok değerli bir insan gerçekten. Çok değerli bir dost, değerli arkadaş.
Şimdi Sivassporlu oyuncular madalyalarını ve kupalarını alacaklar. Sonra da şampiyon Galatasaray alacak.
Melike, burası için de bir şey söyleyeceğim.
Buyurunuz.
Şimdi herkes diyecek ki milli takım maçı oldu. Milli takımı ben çok fazla izlemedim. Bu maçı izledim. Çünkü bu maç o kadar değerli maç ki. Buradaki gördüğümüz genç kardeşlerimiz, U16 oynayan kardeşlerimizi milli takımımızın, geleceğimizin futbolcuları. Hepsi birbirinden çok değerli futbolcular. Hatta birkaç tane futbolcu var içinden. İlerleyen dakikalarda ben bunlardan da bahsedeceğim. O yüzden bu maç daha değerli bizim için. Çünkü gelişimimiz için çok değerli, üretimimiz için çok değerli ve geleceğimiz için çok değerli. Bu maç muhteşem geçti. 3-1. Sivasspor genç kardeşlerimizi de kutluyorum. Galatasaraylı kardeşlerimizi de kutluyorum. Bu maç hepsinden değerliydi.
Ben de birkaç ezber bozan şey söylemek isterim.
Tabii ki.
Bu Türkiye şampiyonalarından birkaç tanesinin organizasyonunda yönetici olarak bulundum. Hatta şu kupalardan ve madalyalardan verdim de.
Takmışlığında var.
Evet, vermişliğim de var. Ama şunu söylemek isterim. Çok hani bizi izleyen genç sporcu adayları, özellikle antrenör adayları, futbolun altyapısıyla ilgilenenlere ben alt yaş gruplarında kupa ve madalya törenine karşıyım. Pek çok ülkede karşı. Çünkü bence önemli olan burada mesela kaç kişi oynadı? Yüzlerce genç oynadı değil mi bu organizasyonda? Finale işte iki takım kaldı. Üçüncüsü var, dördüncüsü var.
Evet.
Bence önemli olan bunlardan kaçının elit futbolcu olduğu.
Kesinlikle.
Anlatabildim mi?
Kesinlikle.
Yani mesela belki de şampiyon Galatasaray, ki Galatasaray'ın altyapısında bir hareketlenme dikkat çekiyor. Galatasaray'ın altyapısı da üretken bir altyapı.
Tabii tabii. 16, 17, 19 gerçekten çok değerli.
Helal olsun onları emekleri geçen herkese. Ama kupadan dolayı tebrik etmiyorum. Galatasaray altyapısındaki kıpırdanmadan dolayı tebrik ediyorum. Mesela Fenerbahçe altyapısında bir kıpırdanma var.
Bursa zaten çok iyi bir altyapıdır.
Evet.
Altınordu.
Bakmayın siz A takımının aşağıya doğru çakıldığına. Bursa'nın altyapısı muazzamdır. Altınordu zaten bir marka.
Altınordu söylemeye gerek yok.
Antalya iyidir. Beşiktaş iyidir.
Sivasspor keza öyle tabii.
Yani Başakşehir'de kıpırdanma var. Ama bakın önemli olan bu çocukların boyunlarına taktığı madalya değil. Çünkü onlar yarışmacı değil. Dünyada yarışmacı 3 yaş grubu var. U17, U19 ve U21. Zaman zaman U23 diye bir şey de yapılıyor. Diğer yaş gruplarında da şampiyonalar var. Ama yarışmacı kabul edilen, çünkü bir profesyonel sporcunun yetişme yaşı. Mesela U17 önemlidir. Ama U17'de doğru takımı seçmek önemlidir.
Virgül Emre Tilev'e sözü bırakalım kupa töreni için.
Sevgili Serkan Korkmaz'a ve sevgili Serhan Türk'e çok teşekkür ediyorum güzel sözleri için. Bu yolculuğa biz de bu çocukların birkaç yaş üstünde başladık. Ben sektöre girdiğimde henüz daha 19 yaşındaydım ve bu noktaya kadar geldik. 32 yıl geride kalmış. Ben Serkan'a katılıyorum. Çok güzel söyledi, çok güzel anlattı. Gerçekten bu çocukların bugün aldıkları kupadan daha özeli, daha kıymetli olanı bu çocuklardan hangisinin Türk futboluna nasıl hizmet edecekleri. Şenol Usluömer işte orada madalyaları takıyor, gelecekleri hepsinin çok parlak olsun. Ama bir takdiri de hani ben dışarıdan gelip de bu maçları anlatan bir A Spor çalışanı olarak gerçekten çok mutluyum ki bu ligleri yayınlayan Ender Bilgin yönetiminde, sevgili Cüneyt yönetimindeki A Spor ailesi gerçekten bu ligleri yayınlayarak çok özel bir işe de imza atıyor. 17 yaş altı, 19 yaş altı, 16 yaş altında bu çocukların kendilerini televizyonda seyretmeleri, ailelerinin bu çocuklarını seyrederken top ayaklarına her geldiğinde o coşkularına ortak olmaları çok kıymetliydi. Galatasaray bütün oyuncularıyla, Galatasaray isimlerini saymadığım bütün kıymetli futbolcularıyla bu kupayı hak etti, aldı. Ama bu kupayı bence bu turnuvaya katılan 6 grupta yer alan tüm takımlar hak etti. Hepsini yürekten kutluyorum. Bütün takımların bahtları, ufukları her daim açık olsun. Bu çocuklara yol veren, bu çocukların yolculuğunda onların yanında olan kıymetli Türk futbol ailesinin her ferdini tebrik etmemek mümkün değil. Ve şunun da altını çizmekte fayda var. Hiç kuşku yok ki Türk futbolu çok değerli isimler kazanacak. İşte onlardan biri Efe Akman. Babasını belki de hiç aratmayacak. Abisi bak biz kupayı almıştık 19 yaş altında, sen ne yaptın derse bugün ona söyleyecek birkaç ifadesi olacak. Biz de aldık canım abicim diyebilecek. Akman ailesi futbola hizmet etmeye devam ediyor. Kadınıyla erkeğiyle futbol ailesinin içerisinde Galatasaray'ın son dönemdeki çıkışını sevgili Serhan Türk'ün söylediği gibi Takdir etmemek, gözlemlememek elde değil. İşte Efe kupasını Galatasaray'a taşıyacak. Ben Gelişim Ligi'nde 8 farklı Gelişim Ligi'nde sahne alan tüm takımları yürekten kutluyorum. 16 yaş altında şampiyon olan Galatasaray'a tebrikler. Bugün finalde Sivasspor onların rakibiydi, tebrikler. Ve en önemlisi de futbola hizmet eden her bireye teşekkürler. A Spor olarak sizlere futbolun bütün coşkusunu alt liglerde de yansıtmaya devam edeceğiz. Ve Türk futbolunun geleceklerinin isimlerinin yolculuğu, yolu A Spor'dan geçecek. Bir gün adresleri neresi olursa olsun bu anları asla unutmayacaklar. Şampiyon Galatasaray. Tebrikler çocuklar. Bende büyük tiryakilik yaratıyor. Son sayfa. Sevgili Melike çok özel konukları, çok şık ve harikulade anlarıyla ve tabii ki beni öldüren bazen kimdir acaba o futbolcu diye o harikulade sorularıyla şimdi pası onlara atacağız. Onlar uzun uzadıya konuşacaklar. A milli takımı konuşacaklar. Ama hiç kuşku yok ki biz bu gençleri çok uzun bir süre konuşacağız. Gençler, yolunuz bahtınız açık olsun. Hepiniz bizim için şampiyonsunuz. Şampiyon Trabzon, şampiyon İttifak Holding Konya, şampiyon Beşiktaş, şampiyon Antalya, şampiyon Gaziantep ve şampiyon Galatasaray. Hoşçakalın efendim.
Evet, ne güzel söyledi Emre Tilev. Hepsi şampiyon dedi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Gerçekten de öyle.
Çok değerli.
Emre bu tip şeyleri iyi cümleleştirir.
Evet.
En iyilerden biridir. Duygulanıyor, gerçekten yaşar anlatırken bu tip şeyleri. Gencecik çocuklar, çok güzel, çok özel bir sahne tabii ki bu. Ben çok kısa tabii ki diğer tarafta milli maçın olmasından da faydalanarak böyle radikal şeyler anlatıyorum. Hani bu yaş gruplarında gerçekten kupa törenine, evet madalyalara karşıyım.
Tabii. Zaten bir de virgül koymuştuk. Devam edelim.
Benim oğlum 7 yaşında, o da bir futbol okulunda oynuyor. Fakat geç başladı. Çünkü futbola ilgisi geç uyandı. Ben futbola gitmek istiyorum diyene kadar ben onu futbola götürmek istemedim. Futbola gitmek istiyorum dedi. Futbola götürdük. Karambolde yani sezon başlayalı çok olmuş. O da sürece girdi. Kendisinden yaşça büyükler var falan. Yani açık konuşmak gerekirse çok da küçük kalıyor. Çok fark ediyor biliyorsunuz 1-2 yaş o yaşlarda. Benimki daha 7 yaşında. Ay çok da iyi oynamıyor bir de. Fakat turnuvalar başlamış ve herkesin bir takımı oluşmuş. Yani bir gruba giriyorsun. Bunları kendi aralarında maçlar yaptırıyorlar birkaç haftadır falan. Benimki yedekten giriyor. Sonradan katıldığı için, ufak olduğu için falan. Sonra bir gün gene gittim ben. Bir maç vardı. Ona vaziyet ettim. Ben de kenarda işte telefona bakıyorum falan. Arada ona bravo oğlum falan filan yapıyorum ama yani aslında çok da bir ışık yok. <laughs> Derken maçı bizimkiler kazandı.
İnşallah izlemiyordur inşallah gelişimi için.
Bizim çocuğun oynadığı takım, bizim oynadığı, yok uyuyalı 3 saat oldu. Bizim çocuğun oynadığı takım kazandı. Kenarda da bir kupa var. Meğerse bir yıl süren bir turnuvada bizimki de karambolde son 3-4 maça katılarak yedekten girerek falan şampiyon takımda oyuncu oldu. Boynuna madalya asıldı. Bir de kupayı dokundu falan, bütün pozlar da var. Ya şimdi diğer taraftaki çocuklar hüngür hüngür ağlıyorlar. Kaleci var. Bir tane hatalı gol yedi ya, küçücük çocuk. Evet. Kenarda futbolu bıraktı çocuk. Şimdi öyle bir vicdan azabı çekiyorum ki bizimkinin ayağına top değmedi, şampiyon oldu. <laughs> Tamam mı?
Dün konuştuğumuz şans konusu işte.
Ay işte ya o çocuklara kupa verilir mi? Ben de hani şimdi şeyiz yani, bir de mesleğimiz bu ya. Kalkıp mobbing falan da yapmamak lazım. Ama hocalara nasıl anlatacağım bu durumu? Ya işte gittim en sonunda dedim ki ya çok özür dilerim dedim. Hani ukalalık gibi anlamayın da dedim. Neden bu yaştaki çocuklara kupa veriyorsunuz dedim ya. Seviyorlar dedi.
E tabii.
Tamam peki şu diğerleri perişan.
Saklıyorlar onu.
Diğer çocuklar perişan. Ha, bir yıkılmış durumdalar. Kaleci futbolu bıraktı. Bir daha oynamayacağım ben. Lanet. Bu arada diğer takım daha iyi oynadı ha.
Ama diğer tarafta da sen olanı da kazandın ama diğer tarafta öyle bakacaksın.
Onu da söyleyeyim yani. Ben oğlanı kazandım da çocuğun ayağına top değmedi diyorum. Şampiyon oldu. Yolda da söyledim ona.
Güzel ama tam bunun sebebini güzel evet açıklıyor.
Yani tam bu konunun üstüne olduğu için neden kupa olmamalı? Ya belki orada kaybeden o takımda geleceğin Messi'si var. Ama belki o çocuğu futbola küstürdüler.